Önce bugün sizlerle arkadaşlar.
Oh my god.
Evet, oyunu bitiriyoruz part2 arkadaşlar. Burada kalmıştı, atlayacaktık şimdi arkadaşlar, atlayacağım.
Atla.
Evet, atladım, bismillah. Ana arkadaşlar, tam örümcek ağına takıldım. Ölmedim. Sen de atla.
Sakın suya şey yapma.
Aldım bile.
Yemin et.
Aldım suyu. Hani aa, oha, su kurtardı. Aa, bu arada arkadaşlar niye gece görüşü gelmedi lan? Derdi gelmişti. Her neyse.
Ya bak buradan giriyoruz gel.
Şimdi lav bulacağız. Evet, Krizi neredesin? Çok karanlık.
Gel, gel. Gel. Bak yukarı bak, yukarı bak.
Krizi. Yukarıda ne işin var?
Mal. Bak buradan gireceğiz. Bizim de gittiğimiz lav var.
Aa evet arkadaşlar, hemencik.
Salak.
Arkadaşlar bu arada diğer bölümde meşale yapmıştık. Bu arada diğer bölümü izleyin, çok güzel bir bölümdü.
Burası değilmiş.
Orası değil mi? Çıkalım. Arkadaşlar lav bulacağız. Sonunda artık yapacağız. Hemencik şimdi arkadaşlar söyle. Bu arada bir tane su kovamız var. <laughs> Fakiriz.
Yaparız biliriz ki.
Evet, hemencik söyle.
Demirimiz var.
Su nerede? Her neyse arkadaşlar.
Deniz var ya.
<laughs> Hemen şöyle ta çıkacak mıyız derken arkadaşlar ya. He, sonunda aa lav. Aa, lav arkadaşlar varmış lav.
Oh my god. Hiç bilmiyordum.
Oh my god, arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, şöyle hemen yapalım. Yanlış oldu. Yine yanlış oldu.
Lava ne yapacağım?
Lava alacağım zaten. Heh. Şimdi arkadaşlar oyunu bitireceğiz.
Oyunu bitireceğim ben.
Ya arkadaşlar yanlış oldu. Bekleyin, şöyle yapacağım.
Onun taş oluyor.
Bekle, şöyle yapacağım. Heh, tamam arkadaşlar, şimdi doğru olacak. İyi izleyin. İşte arkadaşlar şöyle yapacağım. Böyle sulu lavları koyacağım arkadaşlar. Şimdi hemencik.
Atlayacağım, ne yapacağım?
Yok, ben sonsuz su. Neredesin? Ha, buradasın. Şimdi arkadaşlar sonsuz şey yapacağım. Su yapacağım böyle. Hop.
Hop hop hop.
Şöyle arkadaşlar yavaş yavaş.
Suyu ne yapacağım? <laughs>
Hayır, olmadı arkadaşlar. Bir tane daha su lazım. Kovası lazım. Olsun arkadaşlar, su var mı ki?
Bilmem ki.
Her neyse arkadaşlar, buraya bir lavımızı koyalım. Şimdi arkadaşlar evet koyduk.
Hey bakalım oğlum.
Şimdi arkadaşlar şöyle alalım suyumuzu. İşte arkadaşlar böyle olacak.
Aynen.
Şimdi daha lav bulacağız arkadaşlar. Öyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu bayağı bir uzun olur. Ona ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bakın şurada bir büyük lav var. Buralardan yaptı arkadaşlar. Hemencik şimdi girelim.
Demir kılıçını al, demir kılıçını al.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet hadi gel gel lan gel. Niye gelmiyor?
La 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 la.
Arkadaşlar gittim. Tek basmayın.
Demir kılıç. Tam sen demir kılıç.
Evet. Şimdi evet arkadaşlar şöyle bismillahirrahmanirrahim.
Tam sen.
Oh, lava düşmedi.
Lan
Ama lav var arkadaşlar her yerde ve buradan nasıl çıkacağız?
bok gibi yere gelmiş.
Evet, doğru söyledin. Her neyse arkadaşlar. Evet, şimdi buradan nasıl?
Elmas var lan.
Çok inandık valla. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar geri gir geri.
Neden?
Başka yere gitmek istiyorum. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Böyle devam edeceğiz. Arkadaşlar ne oldu lan krizi? Bu arada arkadaşlar geldik. Ne evi lan? Aa, bu, lan bu ev değil krizi.
O şeyler var.
Bu ne biçim ev?
Ben
Ne oldu krizi? Lan oha. <gasps> Krizi geberecek. Aha. Aa, ölüm geliyor krizi. Krizi ben kaçıyorum. Hadi Allah'a emanet. Arkadaşlar çok kötü. Mavi biyom, Enderman biyomuna geldik. Ne kötü bir yer. Eğer krizi oradan kurtul hemen. Bloklarla kurtuldun mu? Krizi ölme.
Çabuk çabuk yap.
Evet arkadaşlar krizi Enderman'in gözüne bakarsan içimizden geçer. Ondan ne yapacağız biliyor musun?
Bakayım.
Ya bak da. Bakabilirsin yani. Ne <gasps> yapacağız biliyor musun? Bir yer yapacağız. Bir ev gibi bir yer. Ama küçük bir kulübe yapacağız.
Dün dün dün.
Aa, ya sus bir. Oğlum ne oluyor? Krizi. Oha. İşte Sigma krizi. Ya <laughs> ya krizi. Her neyse arkadaşlar. Ya arkadaşlar yaptım şimdi evet. Şimdi içinden geçeceğiz. Endermanlerin ya ne yapıyorsun böyle şey?
Gelmişler.
Ya. Aha geldi. Easy arkadaşlar. Ben bir vurayım geber. İşte arkadaşlar böyle Ender Pearl kaçacağız. Ha burada arkanda.
Tamam. Sen şu ikiye yap. Ben şu ikiye yap.
Şurayı da kırayım. Lan oha vurdu, çok pis vurdu. Bu arada Enderman çok sıkısız arkadaşlar Allah.
Ama yine vuruyor lan.
Oğlum çok hızlı arkadaşlar. Nerede? Aa burada biz sakin dur. Lan ölmüyor da ölmüyor da. Oğlum bir gebersene lan. Öldü. Ender Pearl çıkmadı kahretsin. 7 XP'yim. 8 olacağım. Gözüne bak şunun.
Bakıyorum.
Ben de bakıyorum. <laughs> İşe yaramıyormuş demek ki. Vurup geliyorum. Sıkılmayayım çünkü.
Gel çabuk gel. Bakıyorum şu an gözüne.
Aha nerede lan? Arkadaşlar nerede?
Arkamda doldu.
Nerede lan? Arkadaşlar bakıyoruz. Gel hadi gel. Gel bilim. Aa geldi geldi. Nerede nerede nerede? Yok arkadaşlar böyle olmuyor. Hadi Allah'a emanet.
Bakıyorum ama gelsene. Çıkma oğlum.
Yok ben Sigma'yım.
Aynen.
<laughs> Geliyor geliyor geliyor. Aa gebereceğim.
Çabuk gel.
Geldim. Aa gelemiyorum. Kapat kapat kapat. Geberiyorum. Oh. Dur bir dur. Dur. Arkadaşlar yemek yemeliyim. İçimden geçti. Arkası söyle. Oh yemeğimizi yedik.
Şu an ben vuruyorum ama ölmedi yine. Yine geliyor.
Dur dur. Aha burada arka. Aa yandı. Etrafımıza ateş yap. Sen çok zekisin.
Öyle demedik de neyse hadi. Nerede? Düşmanımız bu.
Dolma.
Bu. Aa, geliyor geliyor. Gözüne baktım geliyor. İçimizde de olsa <laughs> ah, yanarız. Nane yeriz. Oha! Arkadaşlar biz yoksa Herobrine mıyız? Nerede göremiyorum ama bu ateşlerden. Çok abarttın. Hem o çarpmayı sen de ne zaman yaptın? Yaparsın sen. Aha bitti değil mi?
Evet.
Ya niye hemen bitiriyorsun? Sönüyorlar.
Sönmüyorlar.
Sönüyorlar.
Vurmazsa sönmez.
Vuruyor muyuz? Lan arkadaşlar nerede lan Enderman?
Lan yanıyor. Aa, önümüzde. Vur.
Aa vuramadık. Çok iyi kaçıyor.
Aa gel gel. Bak gözüm okuyor.
Şak şak.
Oğlum anlamıyorum ki gözüm okuyor.
O arkadaşlar ben çıkıyorum ya.
Çıkma oğlum sen saldıran var ya.
Yok yok. Selam ulan vuramadık. Çok iyi kaçtı. Çok iyi kaçtı. <gasps> Yanımda. Ya su arkası yananı vuracağım. İçinden geçeceğim su yananın. Aa geliyor. Merak etme vuracağım. Sen onu lan nerede arka? Bana vursaydı arkası içimden geçmişti bu.
Ama şu içeri girsene.
Sarz bitti, sarz bitti, sarz bitti. Arkadaşlar biz biraz kasıldı ama son anda video durdu arkası ondan. He, etmiştim. Bu arada arkadaşlar tasma da geldi bu arada tüccardan. Ve tüccar da ay tüccar diyorum arkadaşlar. Evet tüccardan geldi.
Gel buraya küçüğüm seni.
Bu arada arkadaşlar altın işte onlardan neydi domuzlardan bu geldi arkadaşlar. Ender Pearl evet. Bloklar da geldi de o lazım değildi. Hani şimdi hazır mısın Krizi? Gidiyoruz artık. Aa, arkadaşlar iki tane aldım. Attım. Aa geldi geldi al. Hadi gel Krizi gidiyoruz. Arkası hemen bir tane ata ata gideceğiz. Şöyle alalım. Şak aldı arkadaşlar. Geldi. Bu arada arkadaşlar Ender Pearl'ümüz de var. Onları da attı.
Köpek gel buraya köpek. Gel işte.
Hemen arkadaşlar şöyle. Şak aldım. Sonra arkadaşlar dümdüz gideceğiz. Çok harcamayayım. Hemen dümdüz gidelim arkadaşlar. Hadi gel Krizi artık gidiyoruz. Oyunu bitireceğiz. Arkadaşlar şöyle hemencik bitirelim.
Benim köpeğim var.
Köpek acaba oradan öldür 2 dakikada. Enderman öldüremez bile. Hadi arkadaşlar tamam birazcık dümdüz.
Köpek şu an kıpkırmızı oldu.
Ha. Her neyse arkadaşlar. Aha sana mı vuruyor?
Hırlıyor şu an bana.
Ha, hırlasın. Her neyse arkadaşlar. Aa bir tane daha köpek var. Şak şak öldü. Biz öldürürüz kardeş. Her neyse arkadaşlar evet gidelim. Aa bu arada arkadaşlar evet bot da yapmıştık.
Neredesin?
Bu arada elmas da verdiler. Ay elmas diyorum altın. Ama bir tane elmasımız var arkadaşlar. Kılıç yapılabiliyor mu lan acaba?
Elmasın mı?
Evet bir tane kılıç. Onun için iki tane mi lazımdı? Arkadaşlar bir bakalım.
3.
Yo ne üçü lan? Elmas kılıç diyoruz. Kılıç kılıç. Aa ikimiz arkadaşlar.
Ben köpek gitmiş.
Aa köpek mi gitti ha?
Köpek gitmiş.
Hemen arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar hemen bir tane daha atalım. Bayağı bir gidiyoruz arkadaşlar bu arada, evet. Şuradan alalım şunu. Şak aldık arkadaşlar. O arkadaşlar karbiyoma geldik sandım. Yok aa bu arada arkadaşlar biz buradan geçtik.
Evet.
Allah Allah, şöyle bir su. Aa yapamadık.
Burası değildi ki.
Her neyse arkadaşlar. Şöyle gidelim. Aa gidemiyoruz lan, ne oluyor arkadaşlar? Aa inek inek. Şak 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 şak. Lan birbirimize vurduk, her neyse arkadaşlar. Şöyle bir tane daha atalım. Şöyle attık arkadaşlar. Hala dümdüz mü? Arkadaşlar ben bayağı bir dümdüz gideceğim demek ki. Şöyle alalım şunu. Hemen dümdüz gidelim arkadaşlar. Evet.
Bir tanesini ben de atayım ya.
Yok mu sende?
Yok. <laughs>
Ha arkadaşlar gidelim şöyle. Hemen şöyle şöyle gidelim. Arkadaşlar tamam arkadaşlar. O ne? Arkadaşlar portal çıktı lan. Arkadaşlar biz boşuna yapmıştık o kadar şeyi ya. Burada portal varmış zaten. Of arkadaşlar acaba sandıkta ne var? Hızlı hızlı sandığa gitmeliyim. Bu arada ay altın var lan.
Altın var tepede.
Bak yerlerde de altın var. Ama artık gerek yok. Sandık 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 sandık. Aa burada arkadaşlar. Ana arkadaşlar çok kötü. Hepsi çok kötü. Arkadaşlar su kürek hariç gerisi kötü.
Ne köye çıktı?
Kırılmazlık mı arkadaşlar? Ben bunu alırım, kırılmazlığı. Gerisi kötü zaten arkadaşlar. Gerisini almayacağım.
Bu altını almaya gerek yok değil mi?
Ben çapa alsana çapa.
Aldım.
Dur biz yaparız ki bu altınlardan. İstiyor mu altın kürek? Hı. Her neyse arkadaşlar bu kürek bize lazım arkadaşlar. Dur sana da kürek yapalım. Bekle al şu altınları kürek yap kendine. Attım. Kürek yap, birazcık kıralım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar topraklardan çıkacağız ya ondan. Hemencik kırıp geliyoruz. Arkadaşlar şimdi bir tane daha attım daha da. Arkadaşlar hala gidiyor. Bu arada daha çıktık evet. Her neyse arkadaşlar bayağı bir gittik bu arada. Baksanıza koordinatlara. Evet. Şimdi arkadaşlar. Şimdi hazır mısın Crazy? Ben buradan yo ben atlayacağım lan, sen değil.
Atlasın mı?
Arkadaşlar evet ben buraya yatağımı koyayım.
Sen alıyorsun.
Arkadaşlar şimdi şöyle hemen atladık.
Sen alıyorsun.
Koyamadık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi doğdum. Şimdi hemen bir tane daha atlıyorum. İkinci deneme arkadaşlar. Yine yapamadım arkadaşlar.
Su boşa gitti.
Hemencik. Arkadaşlar su boşuna gitti, ondan oraya atlayacağız. Uhu.
Bir canım azaldı.
Ya yok arkadaşlar ben anlamıyorum bir türlü yetişemiyorum. Hadi hadi. Ya yok arkadaşlar ben anlamıyorum.
Canım sıfır.
Ya arkadaşlar yok, beni vursana, bana vur, bana vur, bana vur.
Bana vursana.
Vur bir. Bir tane daha. Hızlı vur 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 vur. Lan bir ölümsüz çıktım değil mi? Bak ölümsüzüm.
Tamam bir vur.
Ya vursana bir. Vur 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 vur. Ya Crazy kılıçla vuramıyorum be. Şimdi arkadaşlar tam geleceğim.
Zırhıma bak, canıma bak, <laughs> zırhım beni koruyor. <laughs>
Hop atladım. Ho sonunda arkadaşlar yani. Sonunda. Arkası şimdi.
Canıma bak canım.
Hı, vurayım mı?
<laughs> Sakın vurma.
Tamam.
Vur vur.
Tamam hemen arkası evet. Geber şak.
Ben de olacağım. Şimdi orada olacağım.
Tamam. Şimdi o arkası hemencik. Arkasına bir tane daha atalım hemencik. Şöyle nerede yani burada. A, ne? Oraya mı gidiyor?
Ben aldım. Atayım mı?
Ya versene. At hadi at.
Nasıl atılıyor?
<laughs> Yok olmaz inşallah. Yok oldu. <laughs> Crazy sen bir daha atayım deme, tamam mı koçum? Hadi. Gidelim arkadaşlar şöyle. Hemencik yukarıya gidelim.
Ben acıktım.
Ya. Anne bana çıktı. <laughs> Her neyse arkadaşlar hemencik yukarıya gidelim. Arkadaşlar tepeye gittim, köy çıktı, köy çıktı, köy çıktı.
<laughs> Yemin et.
Evet ama köye ihtiyacımız yok ama olsun arkadaşlar.
Var.
Ya nereye var ya? Oyunu bitir.
Olsun.
Arkası olsun. Aa demir golem ama lazım değil. Demir. Lazım mı?
Var ki. Alttan demir var bende.
Bende de 7 tane.
Aha hatır var.
Ama yine de arkası ben vurmak istiyorum demir golemi.
Al.
Her neyse arkası. Şimdi kaçalım.
Vurmazsak olmaz.
Evet vurmazsak olmaz. O bizim geleneğimiz. <laughs> Her neyse arkadaşlar gidelim. Oha. Aa burada şey var. Çapa yap altında. Altın var mı sende? Bende var. Çapa yapalım. Ve o çapayla da şey, tamam o çapayla ne yapalım biliyor musun?
Altın yok, demir var. Ha bak.
Her neyse bak. Seli kırak.
Nereye kırak?
Adı neydi? Saman balyalarını. He, tamam. Yemek yemek.
Ha yemek yemek.
Acıkmıştın ya anne yavrum. <gasps> Yavrum acıkmadın mı?
Ya bak burada bedava yemek var işte burada.
Her neyse arkadaşlar. Ya işte çapayla. Oğlum gel lan buraya.
Ben öldüm öldüm.
Gel lan buraya. Crazy sen anlamıyor mu? Aa, vuramadık da her neyse.
Ama şimdi bedava yemek var işte burada, onu görmüyor musun?
Olmaz. Bu arada demir golem bizi vuruyor mu? Allah!
Aklımı çıkarttın oğlum.
Arkası. <laughs> Ben de aklım çıktı arkadaşlar. Demir golem bizi ağla düşman. Yok artık. Benim öyle bir aklım çıktı ki bilemezsin. <laughs>
Bir bak aklımı çıkarttın.
Arkası ödüm çok pis korktu bu arada.
Ben bedava yemek buldum.
Ben çapayla kıracağım hemen arkası. Çapa yapalım altında. <laughs> Kıskaya.
Aa demir golem buraya çıkamıyor lan.
Aa, fakir. Fakir mi? <laughs> Arkadaşlar neyse çapa yapalım iki tane şöyle.
Aa, ölecek.
Tamam arkadaşlar kaç tane yapmıştık?
Öldü.
Yapmıştık ama alamamıştık.
Oy. 3 tane şey verdi.
O çok güzel arkadaşlar hemencik.
Hem
Arkadaşlar hemencik şimdi kıralım şöyle hızlıca şak şak. Böyle sonunda karnımız doyacak artık. Hop böyle kırdık arkası bayağı hop.
Aslında ben de iki tane domuz eti varım.
Sen köydeki sandıklar var. Sandık var mı diye baktı ama.
Yok.
Ya sen bir baksana. Oradan elmas çıkabiliyor.
Aynen.
Ciddiyim. Çıkabiliyor.
Değil mi?
Evet.
Hayır.
Evet. Hemen arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar 3,5 site yaptık. Şimdi arkadaşlar hemence ekmeğe çevirelim. Ekmeğe ekmeğe. Oha arkadaşlar bayağı bir çeviriyorum evet. Hemencik şöyle 50, 49, 40, 45, 40, 39.
Şu an yerim kalmadığı için yapamıyorum.
Ne yerin kalmadı. Yerin çok var.
Hayır şey yapıyorum. Oha 64 artı şey.
Hemence arkası her neyse. Şu an kaç tane ekmeğim vardı?
30 30.
Bir stek ekmeğim var. Bir stekten fazla hatta. Hatta iki stek. Arkası 35 tane daha yapıyoruz ve iki stek oluyor. Hemen yapalım yapalım. Arkadaşlar şöyle.
Sen sandık yapsana.
Sandık mı sandık?
Boş eşyalarımızı oraya koyak.
Yere at.
Uğraşmıyorum bununla ya.
Ay ben de uğraşamayacağım. Odunum çok az. Sen yap.
Ben 32.
Arkadaşlar bir buçuk stek yaptı ekmek. Yani bu bizi bayağı bir yeter. Şimdi arkadaşlar artık gideceğiz ama dur.
Ben 33 tane yaptım.
Şimdi arkadaşlar birazcık şey kıracağız odun. Çünkü arkadaşlar hiç yok. Lazım olursa arkadaşlar yanarız. Ondan birazcık kıralım.
Bakın boş eşyamız da var burada. Bu var at.
Oho senin çok boş eşyan var. Ama benim hepsi lazım. Yani bu lazım değil de neyse ama. Bu da lazım diye ad etiketi istiyorsan al. Hemencik gülü de atalım arkadaşlar. Hemen şöyle tamam. Tamam arkadaşlar. Mesale orada kullanırız. Her neyse tamam arkadaşlar bu kadar yeter. Şimdi arkadaşlar artık gidiyoruz. Bir atalım. Aa iki tane attık yanlışlıkla.
Neredesin sen?
Ne? Aha arkadaşlar boş eşyaları yine aldık ya. Delireceğim arkadaşlar.
Aa bebek çocuk.
Bebek köylü denir ona, ne çocuğu. <gasps> Her neyse arkadaşlar.
Korkutucu mu?
Oha ne oldu lan? Arkadaşlar ne oldu lan? Oha. Her neyse arkadaşlar tam çok garip şeyler oluyor.
Neredesin sen?
Ya ne bileyim ben.
Ne bileyim ben.
Oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar yani. Hemencik gidelim. Arkadaşlar burada bir tane daha atalım.
Bak.
Lan! Geri gidiyor. Arkadaşlar tam yakında bir yerde.
Arkadaşlar bu arada tam 9 tane olmalı. Yoksa aha 8 oldu. Arkadaşlar burada bir yerde.
Yemin et.
Evet.
At.
Hemencik. Lan arkadaşlar köye gidiyor. Oğlum, lan yok oldu kahretsin.
Bence olduğu için yok oluyor.
Aha arkadaşlar buraya. Lan ya arkadaşlar yok.
Orada yok oldu.
Yok arkadaşlar yok ya, yok oluyor arkadaşlar. Delireceğim. Onun arkasına çok dikkatli kullanalım. Tam buraya geçti. Alacağım alacağım, alamadım arkadaşlar, yok olmasın. Acaba burada mı lan arkadaşlar? Harbiden burada mı?
Bir daha at.
Lan burada.
Yemin et.
Lan evet burada arkadaşlar, tamam.
Suyu alama.
Evet suyu almalıyız arkadaşlar. Şöyle basat. Dur, bu sonsuz su.
At suyu. Aa, doğru. Kırmızı gerekli.
Yok şöyle yapacağız, bekle. Arkadaşlar şöyle yapacağız hemencik. Bekle krizi. Tamam arkası oldu artık. Lan.
Hani en altı kırmızı gerekli. Sen şu an azalmış zaten.
Lan krizi, Allah kaldık burada. Ben şöyle bir kırabilirsem. Krizi bir kenar kay, kenara kay. Arkası kaldı burada. Arkası şimdi artık kazalım şöyle. Oha krizi kazıyor da. Hemen şu meşaleleri azalım. Şimdi kazma zamanı arkası. Şak şak şak.
Şu an aşağı doğru kazıyorum ama ben.
Aha arkası yine toprak geldi.
Şu an aşağı doğru kazıyorum ben he.
Kaz tamam krizi. Hemen arkası ben de kazalım. Hop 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 çok hızlıyız. Sen ne, hangi kazmayla kazıyorsun?
Taş.
Taş mı?
Evet.
Demiş.
Boş oğlum. Daha benim ya demir son kullanacağım ben. Bu iki tane daha taş kazma var.
Oha. Her neyse arkadaşlar krize yetişiyoruz. O neydi lan, elmas mıydı? Oha zümrüt. Zümrüt.
Valla bana bir şeyler geldi ama.
Ne geldi?
Kömürmüş.
<laughs> Ama lan bana da kömür geliyor. Bana da kömür geliyor ya. Arkadaşlar bu nasıl bir şanssızlık?
Sen yanındasın. Ay sen benim yanımdasın lan.
Nasıl yani? Görüyor musun beni?
Şu an bir bak. Yanımdasın sen.
Hmm. O arkası evet. Ne haber krizi? Yarış yapıyor sanki. Aa krizin şeyi gözüküyor. Arkası hala kazıyoruz. Hemencik. Şöyle bulabilirse arkası ama. Hadi be. Yok arkadaşlar bu ne kadar blok. Arkadaşlar bir tane daha atmayacağım yani. Ama arkadaşlar bu biz bence boşluğa geldik artık, düşeceğiz. Katman kayısını göreceğiz krizi. Oğlum toprak hala çıkıyor.
Kaz kaz. Oha demir arkası demir kazmamın canı çok azaldı. Arkadaşlar sonunda geldim. Hatta biraz çok geldim arkadaşlar. Burası kırıkmış, düştüm birden. Her neyse. Krizi de geliyor arkadaşlar. Krizi arkasına geldik, hala geliyor. Allah arkası ödüm koptu. Ben buradan mı gitsek, buradan mı? Buradan bence. Hadi gel krizi. Gidelim. Oha arkasına geldik. Tam geldi arkası, bunu hemen kıralım. Kır kır kır. Kırdı arkası. O XP'ler bana geldi. Her neyse arkadaşlar. Artık hazır mısın?
Bunu koyacağız.
Lan. Şöyle koyacağız bak.
Tam kaç tane var?
Yetmiyor arkadaşlar. Yetmiyor. Krizi sende şey var mı? Sarı gibi şey.
<laughs> Var.
Var mı? Tamam arkası o zaman şey yapacağız. Evet krizi var mı? Ozan koy.
Var var.
Bu arada arkası sarı dedim lan, yeşildi.
Var.
Bekle krizi, çok dikkatli koy. Krizi Allah belanı ya.
Var.
Evet arkadaşlar artık gidiyoruz. Hazır mısın krizi?
Gitmiyoruz.
Demir kılıcımızla bu arada arkadaşlar kazarken ben bir elmas buldum. Elmas kılıcı yaptım. Arkadaşlar burada doğduk, kahretsin ya.
Nerede?
En kötü yerde. Tamam her neyse arkadaşlar şimdi gideceğiz. Sen de bak düzgün kullanacak mısın? Bunlar çok önemli. Al. Düzgün kullan bak, al. Hadi hazır mısın?
Değilim.
O zaman tamam, hadi bay bay arkadaşlar, video bu kadar kısa. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ben ışınlandım arkadaşlar, tamam.
Nasıl açıyoruz?
Ya krizi. Tutacağım arkadaşlar, yok bu işi beceremeyecek. O arkadaşlar geçti lan, nerede?
Sen bayağı uzaktayım.
Neredesin lan krizi? Hangisi arkası? A krizi. Şimdi krizi bak, ben buradan yukarı çıkacağım. Sen ne yapacaksın bilmiyorum.
Allah Allah. Ne yapacağım?
Sen başka bloklardan yukarı çık krizi. Ama lütfen krizi düzgün dur arkadaşlar. Her neyse.
Ama ejderha niye öldürmüyoruz biz?
Ya çünkü bak bu kuleleri patlatmazsak şey yapar yani, canını doldurabilir. Ya hayır Enderman öldürme, o seni öldürür. Arkadaşlar hala çıkıyoruz lan. Lan çıkamıyoruz. He arkadaşlar ben de size 2 saat boşu boşuna bekletiyorum, pardon. Her neyse arkadaşlar artık şöyle bir patlatayım. Of patlattık arkadaşlar.
Öldü mü?
Gel, gel hemen. Ya arkadaşlar krizi geldi. Hemencik şimdi biraz daha kıralım arkadaşlar. Hayır krizi ölme. Oha son anda. Bu arada o bloğu koymasaydın ölmüştün sen. Arkadaşlar hemencik koyalım bu arada. Şöyle şak şak şak. Arkadaşlar oyunu bitiriyoruz hem de kriziyle. Hemencik oh tamam arkadaşlar. Şu bloğu kıralım çünkü arkadaşlar tüm bloklar lazım.
Ama hileli.
Krizi yine mi geldin ya, olsun.
Ejderha beni öldürdü. Ejderha beni öldürdü.
Bu arada arkadaşlar yatak koydu iyi ki köye, hemencik gelir. Evet arkadaşlar oha patlattı krizi, aferin krizi. Şimdi arkadaşlar ben de patlatayım. Of çok pis vurdu. Hayır öleceğiz. Hayır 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 arkadaşlar yok olmuyor arkadaşlar.
Köy bak.
Ya arkadaşlar son şeyi de patlatıyorum. Bayağı bir uğraştık her neyse. Bu arada arkadaşlar topraklar bitti. Geri toprak aldık biraz.
Yok bir tane daha var ki.
Oha patlattım. Ne?
Bir tane daha var ki.
Ne?
Bak.
Hayır arkadaşlar bir tane daha var ya, delireceğim. Nerede lan?
Bak benim önümde.
Tam patlat onu da krizi ama patlatamazsın ki. Arkadaşlar birazcık yeteneğimizi çıkaralım. Tam buraya attık arkadaşlar. Blok alalım elimize. Uy arkadaşlar. Oha, üstüne attım birden altıma blok koydum.
Allah bismillah.
Deliriyorum. Evet arkadaşlar çok uğraştık arkadaşlar. En son krizi delirdi arkadaşlar. Pes etti, oyundan çıktı. Hemence arkadaşlar olan arkadaşlar ne oldu? Hayır arkadaşlar ejderha vurdu arkadaşlar, delireceğim şu ejderhadan. Her neyse arkadaşlar yemek yiyebiliyor muyuz? Yiyemiyoruz. Olsun arkadaşlar hemen şöyle inelim ve arkadaşlar ejderhanın içinden geçelim. Bu arada arkadaşlar elmas kılıcımız vardı. Heh, burada arkadaşlar hiç kullanılmamış arkadaşlar, tertemiz. Allah arkadaşlar ölecektik. Her neyse arkadaşlar. Oha arkadaşlar kullanamadık kahretsin ya. Biz neden bu kadar nobuz? Her neyse arkadaşlar bir yemek yiyelim. Şöyle arkadaşlar şak. Hemen ısınalım. Evet arkadaşlar her neyse arkadaşlar 2000 kere öldükten sonra artık bitireceğiz oyunu arkadaşlar. 72.000 kere öldük. Ay vurma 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 arkadaşlar. Öleceğim yine ya, çok deliriyorum zaten, ölüp ölüp duruyorum. Hemen öldürelim arkadaşlar hızlıca. Öl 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 öl. Arkadaşlar ejderha ölmeli hemencik ya. Olsun arkadaşlar ölecek inşallah. Şu arkası öylesine bir blok bakmıyorum gözlerinize. Şu arkasına bakıyorum sayılıyor. Onun arkası her neyse şöyle hop hop. Heh, artı arkası Allah. Lan arkası yere düşürdü. Ay hemen vurmalıyım. Vur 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 vur. Arkası hadi. Oğlum çok vur. Hayır. <gasps> Öleceğiz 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 arkası öleceğiz. Hemen bir yemek ye arkası hemen. Dol kalp dol kalp dolmuyor ki arkası. O da bir gıcık. O da diğer gıcık arkası. Oğlum arkası ejderha şey atmasın. Yeter arkası öleceğim ya. Son arkası 2 kalp 3 kalpli ejderhayı öldürüyorum. 2,5 hatta. Ha 3 oldu. Arkadaşlar vuramıyorum başka. Allah ejderha bakmıyorum sana. Ay enderman. Arkadaşlar evet. Bu arada en gıcık yaratık hangisi arkadaşlar? Yani küçük zombiden bile daha gıcık enderman. <gasps> Oğlum vurma yeter. Oğlum vurma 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 lan. <gasps> Yok arkadaşlar öldüremiyorum. Tam arkadaşlar yine geldim ama arkadaşlar 2 saat oldu gelmem bu arada arkadaşlar. Yani bayağı bir oldu gelmem bu sefer. Arkadaşlar yani bayağı en uzun gelişim bu oldu bu arada. Her neyse arkadaşlar gelsin hadi ejderha. Oğlum hadi gel arkadaşlar, canını da bayağı bir azalttım. Oha arkadaşlar atıp atıp da duruyor zaten, sinir oluyorum. Hadi be gelmiyor ki arkadaşlar. Bu arada oğlum her yer mor oldu arkadaşlar. Hadi gel. Yok arkadaşlar gerisi yok bunu. Aa geldi geldi mi? Ha geldi arkadaşlar, öldür. Öldür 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 öldür. Arkadaşlar çok az canı kaldı. Çok az çok az çok az çok az. Hadi hadi kaçma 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 kaçma. Ya of arkadaşlar. Kaçıp kaçıp duruyor. Şunu giyelim bari arkadaşlar. Tamam.
Şimdi arkadaşlar hemencik gelsin. Söyle. Gel hadi. Arkadaşlar çok pis vuracağım ejderhaya. Hadi öl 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 öl. Öldü. Arkadaşlar öldü. Yemin ederim ki öldü sonunda arkadaşlar. Öldü öldü öldü. Şimdi arkadaşlar XP'leri alıp artı arkadaşlar partilerinde sonuna geldi arkadaşlar. Oyunu bitirdi arkadaşlar kriziyle ama krizi öldüremedi de neyse arkadaşlar. Bu XP'leri de toplayıp arkadaşlar artık içeri gireceğim hemencik. Sonra arkadaşlar video bitsin, XP'leri toplayalım hemen. Evet arkadaşlar 61 level olduk sonunda, şu XP'leri de alalım hemen, 62 olalım. Şöyle sonunda aldık mı? Lan arkası aldık. Lan alamadık ha. Sonunda lan arkası aldı, arkası 63 olduk. Artık arkadaşlar hemen gidelim arkadaşlar. Videomuz bu kadar da arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Durun arkadaşlar şöyle şunu alalım ve geçti artı arkadaşlar. Evet görüşürüz arkadaşlar. Hop. Bye bye. Şak.